Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç dakika açmaya çalışıyorum hemen. yirmi üç mü? Biz yirmi üç geçsin başlayalım. Dur o zaman öleyim, dur. Öleyim. Ama şu anda başlamadım. Allah seni, dur dur dur. Ben bu arada pes kadromu sileceğim. Eğer yapamazsam. yirmi dört başla. Başladı an yirmi dört beyler, ben de başlayacağım. Hemen tuşa basacağım. Bekliyorum şu an. Tamam, hemen bastım. Böyle başladım. Beyler. Hemen başladık. yirmi dört. yirmi altıya da, da dayanmam gerek. Hadi büyüt olalım hadi. Şöyle alalım. Küçüklere dikkat. yirmi dört. yirmi dört hadi. Hadi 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 hadi. Ama hala yirmi dört. Bir dakika bile geçmedi mi? What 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 what? Speed boost yaptım. Dur. Birazcık bekleyelim. Zaten yirmi altıda bitecek. yirmi beşte on bir dakika. Bir dakika bir dakika. Hadi hadi hadi. Dur. Aradan tehlikeli hareketler yapıyorum. Hala yirmi beş. Hadi bit. Bit abi bit. Bit abi bit. yirmi beş. Hayır hayır küçük adam. Ben şöyle bir taçayım. Ya sonunda bana adamlardan falan taçıyorsunuz diye kızmayın. Ben taçıyorum yani doğru dürüst. Kötü bir şey yapmıyorum. Hadi pes kadrom. Tur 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 tur. Bitti bitti bitti. Tamam lan, bir dakika daha toydum kendi kendime. Bir dakika daha olsun. Ben bunu dört dakika yazarım. Tamam, bir şey olmaz. yirmi yedi olsun, bitiyor. Hadi. Hadi. Son darbeyi toyarım ben. Son darbeyi toyucu bileceğim.
Eyvah! Az daha çarpıyordum. Hadi yirmi altı bit. Bitmeyemiyoruz ve biz de bitirelim. Ve de bitti. Şimdi ne yapıyorsunuz?